Tamam mısın? Hadi.
Beş dakika. Nereye? Dur, dur bir saniye. Dur bir dakika. Dur dur bir saniye, bir saniye.
Beş dakika. Üç aydır hazırlayamadığım bavul beş dakika yani.
Hah, bak abim arıyor. Şunu açayım beş dakika söz. Alo. Anladı değil mi? Ben anlar dedim ama.
Ulan hiç abini tanımamışsın ha. Yok, ruhu bile duymadı.
Allah Allah. Anlardı o ya.
Ya oğlum sen bırak şimdi onu bunu da. Siz hazır mısınız onu söyle bana.
Burcu hazır.
Ya Burcu dünden hazır zaten. Sen hazır mısın? Ben onu soruyorum.
Ben de hazırım.
Güçlü. Sakın geç kalma. Sakın. Bak bahçeye bavulları koyacağım, çaktırmadan onları alırsın, tamam? Hadi kapatıyorum.
Anlaşıldı kaptan. İşte hayatımın kadını. Hadi yürü yürü. Al montunu da al montunu.
Savaş, iyi misin?
İyiyim. Neden?
Savaş, iyi misin?
İyiyim ya şey... Ya şarj aletimi bulamadım da. Ne?
Sende var bir şey ama.
Ne var?
Yok yok, var bir şey. Çünkü ben bu ifadeyi tanıyorum. Senden bir şey saklıyorum bakışı.
Kim? Ben mi?
Ben. Bu arada Tülin aradı. Hastaneden çıkmışlar, eve geçiyorlarmış.
Hangi mi?
E sizin ev işte Suzan'ın aldığı.
Allah Allah. Nereden çıktı o şimdi?
Yasmin aramış.
Bir Allah Allah daha.
Hadi sonra şaşırmaya devam edersin. Yumurta soğuyor, çabuk ol.
Tamam ben geliyorum hemen.
Ne güzelmiş.
İstersen biz de alırız bir tane. Hatta bir yerlere kaçarız yazın.
Ee, yazın iznim olmayabilir benim. Yani olur ama kısa olur. Cevdet Başkomiser şubemi değiştirmek istiyor. Ne oldu?
Hiç. Hoşuma gitti.
Ne hoşuna gitti?
Ne bileyim, sen bana normalde hani bu tarz şeyleri anlatmazsın. Hani işle ilgili şeyleri.
Şimdi böyle günlük şeyleri anlatınca şeymişiz gibi oldu böyle. Neyse şube diyordun.
Ee, işte şeye geç diyor.
Allah'ım ne olur trafik şube olsun. Bu kız haydutun katilin peşinden kurtulsun ne olur. Evet trafik şube mi?
Cinayet masası.
Ne? Yuh be o ne ya?
Ya tamam ama iyi tarafından bak. Sonuçta cinayet işlenmiş gitmiş yani bana bir şey olmaz.
Hı, katillerin peşinde diyorsun, iyi tarafından bak diyorsun.
Evet. Adam yapacağını yapmış kaçıyor neticede.
Ne muhtemelen silahlı.
Muhtemelen.
İzin vermiyorum.
Yapma ya. Ne sıfatla?
Kocan olarak.
Bu kafayla kocam olamayarak.
Bak hemen tehdit, hemen şantaj ya. Bir de iyi tarafından bak diyorsun. Neresine bakayım ben bunun iyi tarafından? Artık polisiye dizi gibi her akşam gelir anlatırsın. Ben de yüreğim yettiği kadarını dinlerim. Doğru söylüyorsun aslında, heyecanlı ama kalp krizi tadında heyecanlı. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.